Selam dostlar. Bu kez de Kara Kartallı dostlar. Beşiktaş Hatay'da 2-2 berabere kaldı. Kimine göre galibiyet serisi bitti. Kimine göre Beşiktaş yanlış taktikle oynadı, 2 puan kaptırdı. Geçiniz. Bana göre de Sergen doğruyu yaptı. Atakaş Hatayspor iyi bir takım. Sergen de onu iyi bir takım olarak gördü ve bir puanı aldı döndü. Doğrusu buydu bu işin. Yok artık öyle her takım çantada keklik görmek. Hani önüne geleni yenmek. Ya da Fenerbahçeli gibi diğer takımları yok sayarak kendini daha ilk haftadan şampiyon ilan etmek. Bunların hepsi tarihte kaldı ve yanlış bakış açıları. Hatayspor Süper Lig'in dişli takımlarından biri. Siz bakmayın öyle bu sene lige geldiğinde. Ama geçen sene gelirkenden bile birinci ligde çatır çatır top oynayarak geldi. Unutmayın ki ilk haftalarda Hatayspor Covid-19'u da yaşadı. Ve yorgun düştü. Maçları falan ertelendi. İstimi bozuldu, ayarı bozuldu. Yoksa hakikaten Atakaş Hatayspor bu ligin en iyi ekiplerinden biri. İyi top oynuyor. Yeri daha da yukarılarda olurdu. Bunlar engelledi. Beşiktaş da doğru yaptı. Bir puanı kaptı döndü. Maçta 4 de gol oldu. Hepsi de birbirinden güzeldi. Karşılıklı goller ve zevkli bir maç izledik. Aboubakar ve <laughs> nereden çıktı bilemiyorum ama Boupendza'nın golleri muhteşem gollerdi. Yani anlatmakla bitmez. İşte santrfor bu dedirtti. Öbür takımlardaki santrforlarla kıyasladığınız vakit. Aboubakar'ın topu kontrolüyle dönüp vurması bir oldu. Harikaydı. İşte orada yetenek ve akıl birleşti. Ortaya çok güzel bir gol çıktı. Kutluyorum Aboubakar'ı. Beşiktaş bu golle rahatladı. Dakika daha 6. Heh dedi, ben deplasmanda golü bulabiliyorsam bu maçı götürürüm. Hatay da bu gole hemen cevap verdi. Bak enteresanlığa bakın. Boupendza 2 gol attı. 7. dakikada birini attı, 23'te ötekini attı. Boupendza'nın 2 golü de gücün, kontrolün, iyi vuruşun, becerinin ürünüydü. Nereden çıktı bu adam ya? Gabonluymuş. Nereden buluyorlar bunları? Çok güçlü ve genç. Ha, 24 yaşında. Hatayspor bunu bedelsiz almış. Boupendza'yı Hatayspor bedelsiz almış. Ligde son 4 haftadaki 9 golüyle 12 gole ulaştı ve gol krallığı koltuğuna oturdu Boupendza. Allah'ım ya Rabbim, nereden buluyorlar bunları? Gel de Hatay'ı tebrik etme. Boupendza'yı da tebrik edeceğim tabii. Gelelim Beşiktaşlılar yine. O da 11 golde, o da ikinci sırada duruyor. O da ucuza gelmiş. Beşiktaş onu 1.8 milyon euroya aldı.
18'de, 2018'de. 25 yaşında. 41'de yapılan ortaya, şimdi bak bir de Ghezzal işi var. Ghezzal çok güzel orta yapıyor. Korneri de o attı. 41'de yaptığı korner vuruşunda Larin öyle bir sıçradı ki rakibi belinde kaldı. Çaktı kafayı, oldu 2-2. Durum beraberliğe geldi. 2-2'ye geldi. Şimdi gene hep böyle bakıyorum. Galatasaraylı Diagne 13 milyon euroya geldi. Biri bedelsiz Boupendza, Larin 1.8 milyon euro. Diagne 13 milyon euroya geldi, henüz 9 golde. Bırak 9 golünü de. 29 yaşında. Verimi de ortada. Bunları mahsus dile getiriyorum. Aradaki farkı belki bilmeyenler vardır diye. Belki görüp de gözlerini kapatanlar vardır. Kuma yatıp da tek gözüyle bakan kurnazlar vardır diye. Görün bunları. Futbolcu var, futbolcunun kralı var. Bir de kulübünün kasasını düşünen Sergen farkı ortaya çıksın diye söylüyorum bunları. Sergen bilmez mi kadrosuna pahalı pahalı kaliteli oyuncu istemeyi? Ha, ben diyor boş ver. Beşiktaş benim takımım. Onları ben ziyan ettirmeyeyim. Boş ver, ben bunlarla da oynarım. Kaleci maleci de istemem ya. Ersin var benim elimde. Utku var benim elimde. Hangi teknik direktör söylüyor böyle? Ondan sonra da bana diyorsunuz ki siz Sergen'i çok seviyorsun. Seviyorum tabii. Aklın ve mantığın ve de vicdani ölçülerin birleştiği her noktadaki adamı severim. Sergen Hoca'nın orta üçlüsü de bu maçta yadırgandı. Şimdi biraz da sahanın içine inelim, girelim bakalım. Necip, De Souza, Atiba. Sanki top kullanmada zorlanır gibiler. Bakıyorum herkes de öyle tenkitte bulunuyor. Burada yadırganan tek oyuncu Necip'tir. Ama Necip de mücadele gücüdür. Josef de Souza ve Atiba kreatif değerleri olan oyuncular. Necip tahrip gücü olarak düşünülmüş olabilir. Ki bana göre de Sergen'in düşüncesi doğrudur. Hatayspor'u da kalenin dibine sokmadan orta sahada durdurmak gerekir. Kimdir bu? Necip'tir. Nitekim buna rağmen Boupendza iki şık golü fizik gücüyle attı. Bir tane de kötü kaçırdı. Yani aslında maçın neticesine noktayı koyan Boupendza. Girdi girdi vurdu çaprazdan gitti ya o top dışarıya. O gol olsa tabii Beşiktaş daha da zorlanacaktı. Beşiktaş'ta bu sefer Rıdvan, Oğuzhan ve N'Koudou da yoktu. Şimdi bakın demek ki Sergen Atakaş Hatayspor'u incelemiş. Demiş ki ben bunları yaparım. Rıdvan ileriye gidiyor geliyor. Ben şeyimi bir savunmamı garantiye alayım. Oğuzhan daha yumuşak tip oyuncu.
Çünkü itişmeli bir kadro kurmam lazım. N'Koudou da alıyor topu diyor, kaybettiği an tehlike görürüz. Onun için onlarla başlamamış. Mücadele gücü yüksek takımını seçmiş. Rakip çünkü Atakaş Hatayspor diri, sağlam, gözü pek. Nasıl sonuca giderim demiş Sergen Yalçın. Ben Ghezzal'ı kullanırım. Ghezzal oynaması yüksek top becerisine bağlı. Nitekim kornerden topu yolladı. Larin öyle attı. Hatayspor'un savunmasında, şimdi başka bir pencere daha açayım da Hatayspor içinden de açısından da bakayım. Hatay'ın savunmasında Popov, Bilon, Pablo ve Mesut çok iyi oynadılar. Bunlar da hesap işiydi. Bunu bulup sahaya yaymak, takımını ona göre yönlendirmek de Sergen'in yapması gereken hesaptı. Haklı çıktı. 63 ve 68'de Oğuzhan ve N'Koudou'yu oyuna aldı. Bu ne demekti biliyor musun? Şimdi ben gol bulabilirim artık. Dengeye aldım oyunu. Ve esas görüşte bunda Oğuzhan ve N'Koudou'nun 60'tan sonra oyuna girmeleri de Beşiktaş topu daha çok ileride tutmak istedi. Bu iki yönlü bir düşünce olabilirdi. Top gol arayışı da yaratabilirdi. Rakibi de kendi kalesinden uzak tutmaya da yarardı. Sergen bu işi başardı. Beşiktaş tehlikeli bir rakibi yenilmeden geçti. Bence başarıdır. Süper Lig'de artık leblebi takım yok. Efelik de yok. Bir kontra alırsın, boksör gibi emeklerin boşa gider, ters düşersin kalırsın. Akıllı olacaksın. 2-2 beraberlik her iki takım içinde iyidir. Beşiktaş maçın önemini bilerek disiplin içinde oynadı. Hata yapmak istemedi. Ha, kaleci Ersin bir hata yaptı. Kötü bir gol yedi. Ama olsun. Kurtardıklarına sayılmalı Ersin'in. Kaleciler de oyuncudur. Onlar da hata yapabilir. Ama kaleci hata yaparsa puan gidebilir. Çünkü son adamdırlar onlar. Talihsiz kişilerdir kaleciler. Ben gene Ersin'in yaptığı kurtarışlara ve bu 18-19. Haftaya kadar Beşiktaş'a sağladığı faydaları hatasını bağışlıyorum onlar yüzünden. Dünyaları kurtarsa da kaleciler bir gol yese dile düşerler. Kaleciler futbolun kadersizleridir. Kaleci Ersin'i eleştiriyoruz ama işte talihsiz, kadersiz diyorum kaleciler. Şutta, rakibin çektiği şutta Rozier bacak arasından geçerken ayağını bir kapattı, çarptı. Çarpınca koltuğunun altından geçti Ersin'in. Yani tümüyle hata Ersin'in de değil ama bu pozisyonlarda bir kaleci çok daha dikkatli olacak. Yani iyicene bakacak veya refleksleriyle çabuk kapanma fırsatı. Bana göre Beşiktaş Galatasaray maçını alırsa Süper Lig'de devreyi lider bitirir. Net. Hatayspor'da bu gidişle üst gruptan asla kopmaz. Sonuna kadar Avrupa'ya gidişi kovalar. Şimdilik hoşça kalınız. Haftanın öbür maçlarında buluşmak üzere.